Davutoğlu önemli bir adım atmış ve AKP üzerindeki şaibeleri kaldırmak için şeffaflık paketi açıklamış ve şu andan itibaren geçerlidir demişti. Erdoğan açıkça buna karşı çıktı ve paket geçerse teşkilatta adam kalmaz dedi. Paketin ertelendiğini açıkladı. Siyasi etik, evet, yasası da ertelendi. Erdoğan'ın bu müdahalesi hem AKP'nin zaten kötüye giden imajını hem de Davutoğlu'nun itibarını zedeledi. Saygılarımla diyor Emre Bilge Türk. Niye Davutoğlu'nun itibarını zedelesin? İtibarını yükseltir. Tayyip Hoca da belki bu maddeler, bu araştırma, bu çalışma mevcut durumu körüklemek için uygun bazı maddeler taşıyor olabilir. Yani AKP'nin aleyhine gelişmeleri körüklemek için bazen uygun, kasten olmayan ama çok da zemini müsait bir yapı arz edebiliyor. Durum hassas olduğu için, vaziyet hassas olduğu için, dar geçitten geçildiği için tedirgin olmuş olabilir Tayyip Hoca. Yani bu hani suçu örtbas edelim, ahlaksızlığı örtbas edelim anlamında değil bu. Yani maddeler bazen alengirli oluyor. Yani her yere çekilecek gibi oluyor. Ondan tedirgin olmuştur. Tayyip Hoca'nın zaten gönlünde olan oydu eskiden. Hep söylerdi işte her şeyde dürüstlük, siyasette dürüstlük, işte şeffaflık falan söylediği sözlerdir. O bu durumun olmasını istemez. Ama belki AK Parti'nin aleyhine kullanılacak maddeler içermiştir. Odur konu.
Şunu söyle.
Şu an zaman değil dedi zaten.
Evet. Vakti değil, seçimden sonra olsa daha uygun olurdu dedi.
Tamam, Tayyip Hoca dürüstlükten yani zaten bela olarak görüyor bu olayları.
Evet.
Niye istesin bunları ya?
Evet.
Mahcup oldu yani, çok zor durumda kaldı. Hiç kimse istemez bunu. Allah vermesin. Yani ummadığı olaylar oldu. Ummadığı gelişmeler oldu. Şimdi bu sefer ya adamlar yeniden üstüne gelirler. Yeniden iftira veyahut mevcut durumu körükleyecek bir şeyler yapabilirler. Ne diyebilir Tayyip Hoca? Kanun hukuk ne diyorsa olsun diyebilir. Yani burada Davutoğlu'nu falan küçük düşüren bir şey yok. Hani anormal bir durum yok.
Orada sadece Tayyip Bey başkanlık sistemi işte bu yüzden gerekli dedi. Bunu ona bağladı.
Ha yok canım, ne alakası var?
Evet.
Olur mu? Başkanlık sistemi federasyon getiriyor bu.
Tabii.
Bu alelade bir tartışma konusu.
Böyle anlaşmazlıklar olabiliyor Başbakan, Cumhurbaşkanı.
Yok canım, olur mu? Başbakan tabii ki söyleyecek, fikrini söyleyecek. Yani ne derse el pençe divan karşısında duramaz.
Tabii.
Cumhurbaşkanının bağımsız başbakan tabii ki söyleyecek yani.
Onda bir şey yok. O söyler ve söylemeye de devam da edebilir.
Evet.
Yani her şey Cumhurbaşkanı'yla uyumlu olacak diye bir şey yok ki. İstişare ne o zaman?
Tabii.
Allah peygamberlere niye istişare edin diyor o zaman?
Tabii ki.
Hiçbir fikir kabul edilmeyecekse, hiçbir görüş kabul edilmeyecekse, peygambere tabi bir insan ona göre o da istişare etmek durumunda. İstişare ne demek? Başkasının fikrini kabul etmek.
Evet.
Veyahut o fikirlerden istifade etmek için istenen istişare. Dolayısıyla Sayın Davutoğlu hocamızın aleyhine bir şey yok. Biz onu çok seviyoruz. Bütün Türkiye'de seviyor. Harcatmayız. Harcatana da müsaade etmeyiz.
İnşallah. Tabii.
Öyle bir şey yok. Tayyip Hoca da gitsin demez.
Evet.
Başkanlık sistemi belki orada biraz alınmış olabilir. Yani sinirleri gergin, tedirgindir. Hani kolay aksın olaylar falan gibisinden. Ha, başımız belaya girecek diye düşünmüştür. Orada öyle bir söz sarf etmiş olabilir. Yani irticalen konuşabilir. Yani o federasyon haklılığını hiçbir şekilde göstermez. Federasyon demek Türkiye'nin bölünmesi demek. Ya başkanlık sistemi demek Türkiye'nin bölünmesi demektir. Federe devletler ayrılması demektir. Böyle bir şey olmaz. O konunun bağlantısı yok bir kere, alakası yok yani. Başkanlık sistemi olduğunda zaten yine eleştirirsin başkanı. Yani dediği dedik, çaldığı düdük bir sistem yok dünyada. Dünyanın hiçbir yerinde yok öyle bir şey. Dolayısıyla Türkiye'de de öyle dediğim dedik sistem olmaz.
Davutoğlu bugün açıklama yapmış. Şeffaflık paketi ertelenmedi. Çıkan
Tamam, demek ki bir düzenleme yaptılar falan. Alengirli maddeler olabilir canım. Şeffaflı paketi gayet güzel, her şey şeffaf olsun. Çok güzel, doğru yolda. Allah razı olsun. Başarılı bir başbakan. Kılına tüyüne de dokundurtmayız. Öyle yalananlar falan da olabilir. Ona da müsaade etmeyiz. Yani illegal yalananlar vardır, ona müsaade etmeyiz. Tayyip hocamız da çok sevdiği bir insan. Kendi getirdi zaten başbakan olarak. Niye başbakanlığını istemez?